Yaz sezonunun başlamasıyla birlikte diziler peş peşe sıralanmaya devam ediyor. Yeni dizimiz Düğüm. Başrollerini Bergüzar Korel, Caner Cindoruk ve Serkan Altun'un paylaştığı ilk yerli Amazon orijinal dizisi Düğüm. Peki Düğüm dizisinin konusu nedir? Dürüstlüğüyle tanınan Neslihan Turhan, kayıp ve cinayet dosyalarının ele alındığı Tek Gerçek programını sunan kariyerinin en zirvesinde güçlü bir habercidir. Tek çocuğu Can'ın arkadaşı Leyla'ya öldürmekle suçlanmasıyla Neslihan'ın dürüstlük ve adalet üzerine kurduğu dünyası alt üst olur. Oğlunu korumakla gerçeğin ortaya çıkmasını sağlamak arasında kalan Neslihan, hayatının en önemli kararıyla karşı karşıya kalır. Güçlü senaryosu ve oyuncu kadrolarıyla bizlere sunulacak olan dizi, Eylül'ün sonu Ekim'in başı gibi izleyicilerle bir arada buluşması bekleniyor. Siz dizinin oyuncu kadrosunu nasıl buldunuz? Sizce dizide başka kimler olmalı? Yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca bu tarz dizilerden, fragmanlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.